Merhaba, selamlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben öncelikle şükür kavuşturanı demek istiyorum. Çünkü bir süredir video paylaşamıyordum kanalımda. Maalesef talihsiz bir kaza geçirdim ve bunun akabinde de bir süre iyileşmek için zaman geçmesi gerekiyordu. Çok şükür sağlığıma kavuştum ve tabii bunun akabinde de çalışamadığımdan dolayı bekleyen, yarım kalan, toparlamam gereken işlerim vardı. İşlerimi de rayına oturttuktan sonra e, nihayet sizlere yeni içerikler paylaşmaya çalışacağım. Bu videomuz bir bakım onarım videosu olacak. Gördüğünüz gibi şu anda bir aracın içerisindeyiz. Bu araç iki bin üç model cıtroen Berlingo bir dokuz düz dizel bir araç. Bu aracın birçok eksiği, çalışmayan yeri, işte kırığı, döküğü vesaire birçok problemi var arkadaşlar. Bu problemleri tek tek halletmeye, çözmeye çalışacağım. Bu araç bana nasıl geldi? Yakın bir tanıdığımdan günümüzdeki piyasa fiyatlarından oldukça aşağıda bir rakama satılıktı. Ben de alıp e, açıkçası biraz uğraşmak istedim. Yani kendim kaşındım diyebilirim. Çünkü aracın birçok eksiği var arkadaşlar. Yani e, çalışmayan, kırık, dökük, o bu. Yani araç böyle köylük bir yerde kullanılmış, biraz bakımsız ve şefkate ihtiyacı var diyebilirim. Ben de e, bu zamana kadar hep eski araçlar kullandığımdan dolayı arkadaşlar ben alışmışım yani aracımın her gün bir yerinin bozulmasına. Şu anda da kullandığım araçlar nispeten daha yeni model olduğu için e, yani aracın bir yeri bozulmuyor, bir problem çıkartmıyor. Bana göre bir terslik var. Yani benim bir şeylerle mutlaka uğraşmam lazım. E, yani biraz da e, bu vesileyle işte dedim ya, kaşındım kendim ve bu aracı edindim arkadaşlar. Şimdi aracın eksiklerini tek tek saymak istemiyorum ama işte cam e, çalışmıyor, kilometre saatindeki devir göstergesi çalışmıyor. Yani bu, o bu bir sürü kırık dökük yeri var arkadaşlar. Her şey elden geçecek. Çünkü araç bayağıdır e, herhangi bir usta yüzü görmemiş, bir şefkat eli değmemiş. Bunları elimden geldiği kadar toparlamaya, e, tamir etmeye, bakımını, onarımını yapmaya çalışacağım. Bunları da işte parça parça videolar halinde sizlerle paylaşmaya çalışırım. Yani öncelik olarak camla başlayacağız bu videomuzda. Çünkü cam önemli arkadaşlar, yaz dönemindeyiz. Ha bu arada araçta her ne kadar klima çalışıyor da olsa e, cam ihtiyacı oluyor. Yani araçta klima var ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor, işin enteresan tarafı. Ee, biz bu videomuzda camla başlayacağız. Cam krikosu teli kopuk olabilir, yerinden çıkmış olabilir. Bakacağız. Aracın camları manuel arkadaşlar. O elektrikli değil. Bir bakalım, ben sizi biraz yakına alayım ve cam krikosunu sökerek başlayalım işe. Biz cam krikosuna ulaşmak için tabii öncelikle kapı döşemesini sökeceğiz. Ya zaten kapı döşemesi falan hak getirir arkadaşlar. Şuna bakın, boşta duruyor, yani sökülecek bir yeri bile yok. Ee, keza hoparlör kısmı öyle, gördüğünüz gibi kırılanın döküleni de buraya atmışlar. Ama şurada e, tutamak kısmında iki tane vidamız var. Önce bunları sökeceğiz.
Evet. Kapı döşememizi gördüğünüz gibi aldık. Zaten hoparlör de boştaymış, hiçbir yere bağlı değilmiş. Evet arkadaşlar, bakın burada zaten krikonun telinin bir kısmı sallanıyor. Ee, kopmuş diye düşünüyorum. Evet, görünüşe bakılırsa kopmuş arkadaşlar, bakın burada. Evet, bakın tel kısmı burada arkadaşlar. Ucu kopmuş. Yani biz bu krikoyu komple bir dışarıya alalım. Ee, sorunu daha net olarak görmüş oluruz. Şurada e, cam krikosunu tutan iki tane vida var. Bunları sökeceğiz. Gördüğünüz gibi cam krikosu bu halde. Buna bir bakacağız yakından, yani nedir ne değildir çözmeye uğraşacağız. Arkadaşlar ben şimdi krikoyu söktüm, e, içeriye getirdim. Hatta videoyu başlatmadan önce de krikonun şöyle mekanizmasını da dağıttım. Ama e, maalesef arkadaşlar yani bunun toparlanacak bir tarafı kalmamış. Şimdi burada bir tane gördüğünüz gibi kopuk telimiz var. Ee, bu tel bir de küflenmiş, yani çok uzun zaman olmuş bu tel kopalı. Bunun haricinde de tel koptuktan sonra zaman içerisinde camı açma kapamaya e, uğraşmalar, denemeler sonucunda da bakın şu e, sargı mekanizmasının, yani siz şuradan kolu çevirdiğinizde içeriye şurada saran bir makara var. Yani bir tarafını sarıyor, bir tarafını gevşeltiyor. E, bu makaranın içerisinde de şu teller gördüğünüz gibi sarmış, dolaşmış ve uzun süre bu vaziyette kaldığı için de artık şekli bozulmuş. Yani biz bu kopan teli bir şekilde onarsak bile e, arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şekil bozulması teldeki ileride bize problem yaratacak. Yine bu kısımda saracak, yani bir kere camı açtık, geri kapatırken illaki problem yapacak. Ve onun haricinde yani arkadaşlar şu gergi e, mekanizması, gergi yayı falan da dağılmış zaten. Hani bunun toparlanacak işin gerçeği bir tarafı kalmamış. Fakat şöyle bir problem var. E, biz bunun yenisini bulamıyoruz. Yani parçacılarda, internette, orada burada manuel olarak yok arkadaşlar. Yani bunun elektrikli olanı var.
Ama manuel olanı yok. Elektrikli olanından alıp taktığımızı düşünürsek ayrıca kapıya tesisat çekmemiz lazım. Cam düğmesi koymamız lazım. Ee, yani ben çıkmacılara gideceğim. Bunun bir de çıkmasını bulmaya çalışacağım. Eğer çıkması varsa daha uygun bir maliyetle sorunu çözebiliriz. Ben bir parça temini yapmaya çalışayım. Sonra tekrar devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Maalesef bu parçanın yenisini tedarik edemiyoruz. Çıkmasına bakacağım demiştim. Maalesef çıkmasını da bulamıyorum. İnanın sabahtan beri bu parçayla uğraşıyorum. Yani sormadığım parçacı ve çıkmacı kalmadı. Hiçbir şekilde ne sıfırı var ne de çıkması var arkadaşlar. Tamir takımı bile yok. Bunun manueli değil de elektrikli olanı var. Fakat onu da alıp e, bu araca uygulamak için yeniden elektrik tesisatı çekmek gerekiyor. Düğme takmak gerekiyor. E, yani o da başlı başına bir maliyet ve uğraş gerektiriyor. E, yani şu anda yapacak hiçbir şey kalmadı. Bu dağıttığımız cam krikosunu tekrardan toplayacağız arkadaşlar. Başka alternatifi kalmadı. En azından bir süre daha bu krikoyu kullanmaya çalışacağım. Şimdi asıl bizim bir tane kopuk olan telimiz vardı. Arkadaşlar ben bunun yerine şöyle göstermeye çalışayım. Bisiklet fren teli aldım. Bu fren telinin ucuna da, yani bir ucu zaten şöyle basılı bir tane top var ucunda. E, bu topu biraz incelttim ki yuvasına otursun. Diğer ucuna da elektrik kablolarına bastığımız bizim papuçlar var. Makinasıyla ondan basıp şöyle ikiye kıvırdım ki hani çıkmayacak, sağlam bir şekilde olması için. Şimdi bizim asıl kopuk olan parçamız buydu. E, bakın şu tel, yani ölçüsünü almak için ben bunu atmamıştım. E, bunu yenilemiş olduk. Bunun haricinde asıl şu sargı kısmında bir tane telimiz vardı. Çok kötü durumdaydı. Bakın arkadaşlar aşırı şekilde deforme olmuş. Bunu da aynı şekilde bisiklet teliyle, fren teliyle değiştirdim. Ee, şimdi birlikte toplayacağız bu krikoyu ama ben papucu nasıl bastığımı şöyle artan bir tane fren teli var. Bunun üstünde göstermek istiyorum size. Şöyle bizim elektrik kablolarına bastığımız papuçlar var. T T R kablolarının uçlarına bastığımız. Ee, şöyle bir tane papuç. Bunu şöyle siyah kısmını biraz kısaltıyorum ki yuvasına girmiyor başka türlü. Şöyle bir tane papucumuz oldu. Ee, şu fren teli, bisiklet fren telini şuradan geçirdim. Ee, şu makineyle sıkıyorum. Yani presliyor bu makine ki çıkmamasını sağlıyor. Ama ben işimi garantiye almak için ekstra bir de bunun ucunu kıvırıyorum ikiye. Zaten bu haliyle e, oturacağı yere girmiyor. Bakın oturacağı yerler de şuralar. Yani şuraya oturması gerekiyor ama bu haliyle girmiyor. Bunu hemen şu şekilde ikiye kıvıracağız. Bunu da size göstermiş olayım.
Yapacak başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Yani mucitlik yapıyoruz çünkü yok. Parçanın ne yenisi var ne çıkması var. Evet, bunu da bu şekilde ikiye kıvırdık arkadaşlar. Ben bunu çok denedim, artık penseyle bile çeksem bu buradan çıkmıyor. Son derece sağlam oldu. Ee, bundan sonra şurada oturacağı yuvaya bakın artık e, boyu da kısaldığı için. Yani tabii biraz da müdahale etmek gerekiyor. Direkt olarak orijinal bir parçaymış gibi oturmuyor ama hafif şöyle bir tornavidayla bastırdığımız zaman şuradan, evet bakın yerine oturdu. Artık bu buradan çıkmıyor. Yani maksat e, kablonun ucuna bastığımız papuç buradaki yuvada sağlam bir şekilde dursun ki tel gerildiği zaman yerinden çıkmasın. Yani ben şu sargı kısmını falan taktım yerine. Burayı tekrar hani açmak istemiyorum. Çünkü o da bir uğraş. Ee, arkadaşlar yani bu şekilde mecburen tamir ediyoruz bu cam krikosunu. Bakın şunlar falan kırık. Şu camın oturduğu yerdeki tırnakların olduğu kısımlar bunlar falan kırık ama bunları falan tabii yapıştıracağız. Tekrar e, işe yarar hale getirmeye çalışacağız. Başka yapacak bir şey kalmadı. Bunun da artık ileride çıkmasını bulursak. E, daha doğrusu arkadaşlar ben Çanakkale'de bir yerde çıkmasını buldum. Adam iki bin altı yüz lira para istiyor şu malzemeye. Yani iki bin altı yüz lira da bilmiyorum verilmez herhalde. iki bin altı yüz lira verene kadar ben giderim. Bunun elektriklisini alırım. Ee, bir de tesisat çekerim. Bir de cam düğmesi koyarım. En azından otomatiğe çevirmiş olurum ama e, bizim bu yaptığımız işlem yani neredeyse sıfır maliyetli oluyor. Çünkü şu bisiklet fren telinin tanesini on beş liraya aldım ben. İki tane otuz lira maliyetimiz var. Geri kalanı tamamen işçilik. Ee, tabii birkaç tane yine eksik klipsimiz, oyumuz, buyumuz bir şeylerimiz var ama artık e, yani mümkün olduğu kadar e, düzgün bir şekilde toplamaya çalışacağım. Bakalım şimdi birlikte toplayalım bu parçayı. Bu gerginin mantığı da, şu gergi telinin mantığı da hani camı dışarıdan elle itmeye çalıştığınız zaman inmesin diye bu bir baskı yapıyor. Buna dönmemesini sağlıyor. Ee, bu o yüzden var ama bakın bunun bir kapağı falan var da bu kapak mapak kırılmış, hiçbir şey kalmamış yani yerinde. Ee, ben mecburen bunu hani şu şekilde şuradaki merkezdeki parça dışarı gelmesin diye bunu geçici olarak şöyle üzerine bırakacağım. Bunu bir şekilde sabitleyeceğim buraya. Bu bu şekilde kalacak. Ee, bu tarafla çok işimiz yok. Yani içerisinde bir tane makara var. Tekrar şu anda açıp göstermek istemiyorum işin gerçeği. Ee, şu sargıyı falan toplaması biraz uğraştırıyor. Bunu söktüğünüz zaman açılıyor komple. Tekrar geri sıkı bir şekilde sarmanız gerekiyor. Ee, şimdi şu kısmı şöyle ben geçici olarak bir telle bağlayacağım.
Evet, toplamaya devam ediyoruz. Yani burada mantık e, şimdi yuka-, yukarıdan gelen teli bu parçanın altına, aşağıdan gelen teli de parçanın üstüne takmamız gerekiyor. Tam tersi e, bir montaj şekli var. Şimdi bu parçamız kızağa şu şekilde oturuyor. Dolayısıyla bizim yukarıdan gelen telimiz şu. Bunu alt tarafa takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten bir altta bir üstte takılacak yeri var. Şöyle yerine oturdu. Şimdi şu alttan gelen telimiz, bunu da şu üst tarafa takacağız. Bu bisiklet fren telinden yaptığımız parça. Bunu da yerine oturttuk. Şimdi bu parçayı yerine takıyoruz öncelikle bir kızağına. Yani inanılmaz basit bir çalışma mantığı var ama parçayı bulamıyoruz. Öyle bir problem var işte. Parçalarını bulabilsek. Şimdi şu telimizi şuraya bir sabitleyelim. Şurada bakın bir de makara var. Bu makaraların üzerinden dönüyor. Yani karışık gibi görünüyor ama arkadaşlar gerçekten yani söktüğünüzde inanılmaz basit bir mekanizma. Ee, hani söküp takmak çok kolay. Sadece e, bir kere bir pratik gerekiyor. Onun haricinde başka bir problem yok. Hani ben de zaten biliyorsunuz uğraşmayı seviyorum bu tarz şeylerle. Bize de iş çıktı işte. <laughs> Yani arkadaşlar adamlar bu arabaya binmiş binmiş binmiş, hiçbir yerini ellememişler. Hiçbir parçasını değiştirmemişler. Ee, artık bir noktaya geldikten sonra da işte piyasanın biraz daha altında bir fiyata bu aracı elden çıkartıyorlardı. Ee, ben, ben de alıp böyle biraz uğraşmak istedim. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ama evet, aşağı yukarı şöyle olacak. Cam e, kapı üzerinde şu şekilde duruyor. Şimdi bir parça şu taraf yukarıda gibi geldi benim gözüme ama aynı mı bakıyorum. Evet, aşağı yukarı aynı. Tamam. Şimdi bir tanesini aşağı doğru çektiğimde diğerinin de aşağı doğru gelmesi gerekiyor. Her şey düzgün çalışıyorsa evet. Peki yukarı iteyim. Bakalım yukarı gidecek mi? Şöyle. Evet, görünüşe göre e, mekanizmamız çalışıyor arkadaşlar. Bir problem yok. Şöyle. Evet, ikisi de son noktaya oturdu. Şimdi bunu ben biraz yağlayayım. Şu mekanizmalar falan biraz daha rahat hale gelsin. Sonrasında da aracın üzerine götürüp bir montajını yapalım. Bakalım başarılı olduk mu? Çalışacak mı?
Evet dostlar, cam krikomuzun montajını tamamladık. Şimdi sizlerle birlikte bir kontrol edelim. Bakalım sorunsuz çalışıyor mu? Şöyle camımızı açalım. Evet. Herhangi bir problem görünmüyor. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde camımız çalışıyor. Ee, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Ben şimdi kapı döşemesini falan takmadım. Çünkü şurada görebileceğiniz gibi kapı gergisini de söktüm. Bu kapı gergisiyle ilgili de bir problem var. Kapıyı açıp öterken çat çat ses geliyor. Ee, buna da bir bakacağım. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Ee, yani bu kapı döşemesi kısmını size paylaşmayacağım. Çok uzatmak istemiyorum. Ee, cam krikomuzun kopan telini değiştirdik ve görmüş olduğunuz gibi artık sorunsuz bir şekilde camımız açılıp kapanıyor. Cam krikosu tamiri bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, video işinize yaradıysa beğen butonuna basabilir. Bana da destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.